Buradan gidelim, bu başlıkları reel sektörle konuşalım. Orhan Turan olacak, TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı. Orhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Orhan Bey, hafta sonu oldukça yoğun bir haber trafiği vardı. Şimdi iş dünyası temsilcilerinden, sizden zaten geçtiğimiz haftalarda aslında ilk gelen açıklama sizdendi. Sonrasında diğer sanayi odalarından, işte yine sivil toplum kuruluşlarından, TÜSİAD'dan bu hafta sonu gördük, MÜSİAD'dan açıklama gördük ama net bir şekilde kafa karışıklığı var ve bir ayrışma olduğu da aşikar. Yani mevcut yeni uygulanan ekonomi yönetimi, ekonomi kurallarıyla işte düşük faizle ilgili. Ne diyorsunuz kurun geldiği seviye ve son dönemde atılan bu adımlara?
Teşekkürler. Öncelikle 40 yıldır iş hayatında yer alan ve sayısız krizlerden geçen bir iş insanı olarak gerçekten ülkem adına büyük üzüntü duyuyorum. Bilimden ayrıldığımızda yeni teorilerle yeni yöntemleri, üstelik geçmişte defalarca denenen ve başarısız olan yolları denemeye devam etme mantığını anlamakta zorluk çekiyorum. 80 milyonu ve 800 milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılaya sahip ülkemizin kaynakları ekonomi bilimi dışında yöntemlerle erimektedir. Artık buna bir son verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. El birliğiyle ülkemizin refah seviyesini yükseltilmesi lazım. Üretimin desteklenmesi, çalışanların korunması, katma değer arttıracak ekonomik yapısal tedbirlerin alınması gerekmektedir. Elbette hep söylediğimiz gibi bütün bunları hukuk başta olmak başta demokratik reformlarla destekleyerek güveni ve istikrarı yeniden sağlamamız gerekiyor. Ve biz TÜRKONFED olarak son 2 yıldır özellikle kur, enflasyon ve faiz sarmalına dikkat çektik. Belirsizliğin azaltılması ve öngörülebilirliğin artırılmasına vurgu yapıyoruz. Her platformda bunu söylüyoruz. Ülkemiz için doğru olduğunu düşündüğümüz akıl ve bilimin ışığında yapılması gerekenleri hep aktarıyoruz. Sesimizi duymak istemeyenlere kadar duyanların da olduğuna inanıyoruz. İnsanca yaşamak, adaletli yaşamak, hak ve hukuk çerçevesinde ülkemize katma değer yaratacak hizmet etmek irademizden geri de adım atmıyoruz. Her şeye rağmen doğrular söylemeye devam edeceğiz. Bunun ülkemize ve insanımıza karşı sorumluluk olduğu bilinciyle TÜRKONFED olarak diyoruz ki bu gidiş yanlış, yollara çıkılmaz yollara sürüklüyor hepimizi. Karar vericilere bu yanlışlıktan bir an önce dönmelerini söylüyoruz. 29 Kasım'da da sizin de belirttiğiniz gibi tüm federasyon başkanlarımızın imzalarıyla bir açıklama yapmıştık. Ekonomik politikamızı değiştirmemiz gerektiğini. 2020 Aralık'ta keza gene Güzem Hanım benzer açıklama yapıp kur oynaklıklarına hep dikkat çekmiştik. Gerçekten ben Anadolu'yu dolaşıyorum. Son 2 hafta Samsun, Tekirdağ, Bursa, Balıkesir iş insanlarıyla görüşüyorum. Üyelerimizle görüşüyorum. Federasyon başkanlarımızla, dernek başkanlarımızla korkunç bir belirsizlik ve öngörü yapamamamızın bir sabahleyin bir arkadaşım aradı. Dolar alacaktım diyor Cuma günü. 16 küsürle para gönderdim. Dolar aldığımda diyor da 2 lira fark istediler benden diyor. Yani gün içinde bile çok ciddi oynaklıklar var. Bunu sürdürülebilir değil.
Peki şimdi biraz daha somut örneklerle gidelim mi? Sektörlere etkisi. Bir, ihracatçı için rekabetçi kur elbette Euro TL'nin özellikle yüksek olması ki Euro dolar paritesinin de yüksek olması aynı dönem içerisinde hem parite hem de Euro TL Avrupa ihracat yaptığımız için destekliyor deniliyordu.
Evet. Evet.
Ama şu an geldiğimiz noktada yapılan geri bildirimlerde ihracatçılarla konuştuğumuzda kur bu seviyeye geldi, evet rekabetçiyiz diyorduk ama fiyat belirleyemiyoruz şeklinde bir aslında haykırış var. Hem onu sorayım size. Yani ihracatçı için de yan etkileri olmaya başladı mı?
Evet.
İthalatçı için zaten tablo ortada ama hangi sektörler sıkıntıda, siz nasıl yorumluyorsunuz?
Güzem Hanım, geçen gün gene federasyon başkanlarımızdan biriyle konuştuğumuzda ben %100 ihracatçıyım ama hiç mutlu değilim cümlesini kurdu. Bir ekonominin sağlıklı işleyişi ve refah üretebilmesi için tabii ki temel unsur kur istikrarıdır. Yani en büyük rahatsızlık kurun stabil olmaması. Öyle olunca maliyet oluşturulamıyor, satış fiyatı oluşturulamıyor, bir kaotik bir durum oluyor. Çünkü ekonomideki mal ve hizmet alışverişi mümkün kılan fiyat oluşumunda kur belirliyor. Şu anda yaşadığımız süreç ticarette fiyat oluşumuna imkan vermiyor. Zaman zaman bazı günler kilitleniyor ve satış sipariş alınmıyor. Zaten bu durum üretimi, iç piyasadaki alışverişi ve dış ticareti durma noktasına getirdi. Mali kesimlerdeki işlem beklemeye geçiyor. İhracat tarafına bakarsak biraz önce dediğiniz gibi bu artış aramalı ithalatı ve enerji fiyatı kanalıyla ihracattaki rekabet düzeyini, yatırımları ve istihdamı olumsuz etkilemenin yanı sıra gelir dağılımında da giderek daha fazla bozulma yaratma riski bulunuyor. Demin biraz önce de belirttiğim gibi son 2 haftada yoğun Anadolu'daki ziyaretlerim ve telefon görüşmelerim ve toplantılarımla iş dünyasının haklı isyanını gördüm. Bunu diyebilirim. Sektörlere dersek hemen hemen tüm sektörleri ilgilendiriyor. Yani demir çelik fiyatlarından, tekstilden, kağıttan, Bursa'daydım. Arkadaşım ağırlıklı ambalaj sektöründe çalışıyor, federasyon başkanımız. Onunla konuştuğumda %300'e yakın bir yılda kağıda zam geldi dedi. Ben nasıl maliyet oluşturayım diyor. Biraz önce bir arkadaşımla konuştum. Pamuğu ben diyor 40 liraya almıştım. Şimdi 180 lira oldu. Sözlerim var. Şubat Mart'a sipariş aldım. Ne diyeceğim diyor. Bunun gibi çok hemen hemen tüm sektörleri olumsuz etkiliyor.
Şimdi son dönemde özellikle biz de rakamlara baktığımızda tabii ki Ekim rakamları var elimizde <clears throat> aramalı ithalatında. Ağustos'tan Ekim'e de bir düşüş net bir şekilde yaşandı. Sanayi üretiminde de bir ivme kaybı var ama Kasım, Aralık zannediyorum ki son 2 ay daha elzem olacak. Oradaki rakamlar bize daha doğru tabloyu gösterecek ama ithalata bağlı olan sektörlerde sıkıntının artmasını, iş yeri kapanmalarını, işten çıkarmalarını ya da sektörün durmasını, bu tarz endişeleriniz var mı? Çünkü <clears throat> aslında sistemde de bir sıkışıklık olduğu gözüküyor şu an. Çünkü fiyat, sizin de söylediğiniz gibi fiyat belirlememe, ürün alım satımı, vadeler, nakit akışı ve nasıl çözülecek <clears throat> bunlar?
Tabii ki biraz önce Güzem dediğim gibi ham madde fiyat artışları da var bu arada. Arzında sıkıntılar var. Geçen toplantılarda da yayında da söylemiştim. Emtia, <clears throat> ham madde, enerji, lojistik fiyatlarında inanılmaz artışlar da var bu arada. Neredeyse yıl sonuna geldik. İş dünyası hala 2022 bütçesi yapamıyor. Faiz, kur, enflasyon sarmalına takılıp kaldığımız sürece de bu böyle devam edecek. Özellikle tedarik zincirinde sorunlar var. Ham madde ve üretim maliyetlerinde artıyor. Kasım ayı verilerine göre tedarik zincirindeki bozulmanın devam etmesi global ekonomideki bozulmanın da devam edeceğini gösteriyor. Lojistiği konuşmayacağım. Zaten o globalde bir problem. Aslında tüm bunlar üretim ve yatırım iştahının kapanacağı, ihracat kaybının yaşanacağı, rekabet gücümüzün azalacağı bir süreci başlangıcı olarak görüyorum. Özellikle de son dönemlerde yapılan enerjiye fiyat artışları, yoğun enerji tüketen ve ithal eden ithal ham madde oranı yüksek olan sektörlerin maliyetlerini giderek arttırıyor. Cam olsun, seramik olsun, inşaat olsun, tekstil olsun, mobilya olsun, demir çelik olsun ki özellikle yapı malzemelerinde çok ciddi bir ivme yakaladı ihracatla ilgili. Tarım sektöründe de kura bağlı aramalı ithali üretici fiyatlarına yansıyor. Böyle giderse daha da fazla yansımaya devam edecek. Dolayısıyla alınan kararları gözden geçirilmezse, ekonomi biliminin gerekliliğe uygun piyasa yönetimi anlayışı benimsenmezse işleyen mekanizmaların durma noktasına gelebilir. Bunu da ben tüm Anadolu'daki 270-284 dernek başkanımız ve 50 bin şirketi temsil eden Türkiye'nin en büyük bağımsız sivil toplum örgütü olarak bu bizim sorumluluğumuz diye düşünüyorum ve onları dinlemeye çalışıyoruz.
Peki sürenin sonuna geldik ama bir iki cümleyle asgari ücret nasıl bir maliyet yükü bindirecek işlerin üstüne? İşten çıkarma olabilir mi? Böyle bir risk görüyor musunuz? Ve finansmana erişim, faizlerin bulunduğu seviye, Exim Bank, ticari krediler, o tarafı da sorayım Orhan Bey.
Okey Güzem Hanım. Asgari ücretle ilgili düşüncelerimizi basında paylaşmıştık. Bir kez daha söyleyeyim. Asgari ücret tartışmalarının başından beri şu soruyu sorduk. Hangi enflasyon diye. Çünkü açıklanan enflasyon ile halkın enflasyonunun birini tutmadığını hepimiz görüyoruz. Nitekim asgari ücreti %50'lik bir artışla AGİ dahil 4250 lira olması da bunu gösterdi. Reel olarak bu artış bile dar gelirinin satın alma gücünün korunmasını sağlamadı. Yılbaşında 7.40 olan dolar kuru şu anda 17'leri geçti. 18'leri geçiyor neredeyse. 2022 yıl içinde enflasyon ne olacağı, hayat şartlarının nasıl değişeceğini kestirmemiz de mümkün değil. Bu nedenle asgari ücrette yıl içinde bir ayarlama da gerekebilir. Asgari ücretin üzerindeki kesimler hala yüksek. Tabii ki gelir vergisi ve damga vergisinin alınmayacak diye açıklandı ama bunları kaldırılması direkt olarak çalışanlara yansıması lazım. Tabii burada üç bacak var. Söylediğim gibi çalışanlar, devlet ve işveren. Bu yükü mümkün olduğu kadar eşit bir şekilde paylaşmamız lazım. Tüm maliyetleri işverene yansıtmamamız lazım. Çalışana da değil, devlete de eşit bir şekilde paylaşmamız lazım. Exim Bank'la ilgili burada özellikle Exim Bank'ın bu süreçte, çünkü gördüğümüz kadarıyla yapılan şeylere göre ihracat odaklı büyüyeceğimiz için Exim Bank'ın süratle ihracatçının yanında teminatsız olarak hatta gerekirse hep konuşuluyor ama bir türlü gerçekleştirilemiyor. İhracatçının finansmanını sağlamamız lazım. Çünkü Güzem Hanım, şu dönemde en çok yaşanan şey nedir biliyor musunuz? En çok bu şeylerle şirketlerin işletme sermayesi ihtiyaçları artıyor. Yani 100 lira işletme sermayesi olan bir şirketin 400 liraya ihtiyacı var. Yani bu anlamda bizim özellikle 2022'nin işletme sermayesi ihtiyacının arttırılmasını ve bu arada finans sektörüne de seslenmek istiyorum. Onların da böyle dönemlerde işletmelerin yanında olması lazım. Çünkü 2021 yılına göre yaklaşık 4-5 kat daha fazla işletme sermayesine ihtiyacı var. İşletmelerimiz kuru artışından, ham madde fiyatlarının artışından o anlamda 2022 yılında işletme sermayesi Türk bankacılık sisteminin fonlaması kaçınılmaz hale geliyor. Tabii ki bankaların sermayelerinin de dolar bazlı erimesi de bir başka sorun yaratıyor. Bu dönemde de özellikle KGF'nin yeniden daha ucuz maliyetli kredi kullanılıp yatırım ve ihracat odaklı şirketlere bu yönde büyük bir beklentisi var. Exim Banka'da verdiğim krediler ve banka kredileri de yarışıyor. Demin de belirttiğim gibi teminat mektupsuz ihracat desteğinin geçmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Ek tedbirler devreye alınmazsa ihracatta artış yerine düşüş görebiliriz.
Orhan Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan'ı ağırladık. Şimdi hemen